Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kağıttan uçak yapacağız. Burada bunu görüyorsunuz. Çöp, çöp böyle minnak. Şuraya basınca açılıyor. Ben buna çöp atıyorum. Bunu rafa koyalım. Evet, kağıttan uçak yapımı göstereceğim. Anneme sordum nereden öğrendin diye. Biz de büyüklerimizden öğrendik dedi. Yani internetten falan bakmadım. İnternetten baksam zaten çekmem yani. Alakası yok, siz de internetten bakarsınız, çekersiniz. Zaten ben de internette olduğum için her neyse işte öyle öyle gidiyor. Şimdi sabah öyle bir olay yaşadım. Neyse o konuyu boş verelim. Boncuklar falan saçıldı. Şimdi bu kağıdı neden böyle aldım? Eski İngilizce kitabımdan kopardım. Çünkü A4 kağıt ziyan etmek istemedim. A4 kağıdım var. Şimdi bunu şu şekilde dik bir şekilde o kadar bakın. Burası çok o kadar önemli ki buraların eşit gelmesi lazım. Ve buraları tırnaklıyoruz. Bakın eşit. Hiçbir şey görebiliyor musunuz? Eşit. Daha sonra bu kağıdı açıyorsunuz. Şöyle. Şurada ortada bir çizgi oluşuyor. Katladığınızda şöyle bükülüyor hemen. Şu kağıdı işte iki tarafını da bu şekilde yapıyorsunuz. Büküyorsunuz. En son zaten yapınca göstereyim. Yani şöyle bir şey işte. Böyle katlayın. Bunlar da önemli eşitlemeleri. Tırnak falan çizmek. Evet. Şu kadar küçüklükten bir şey olmaz tabii. Yani o kadar eşitlikten. Şimdi bunu şu şekilde yapalım. Şöyle ya. Burada hala ortada bir çizgi var ya. Aşağı kısmında o çizgiye gelecek şekilde yamuk olmaması lazım. Yamuk olursa kağıttan uçağımız yani uçmaz. Ne kadar böyle uzatacağız derseniz şu kadar. Şurası var ya. Şöyle burayı bu kadar bükülmeyecek mesela. Burayı geçmeyecek. Böyle olmaz. Evet, şu an o kadar boyutlarım. Hemen böyle bakıyoruz. Fazla. O yüzden bakın böyle yapıyoruz. Çizgim yamuk falan demeyin. O kadar önemi yok. Çizgi yamuk gelebilir size birazcık.
Ve süper bir uçak olacak en sonunda. Bu çok iyi uçuyor. Ve daha sonra tekrar ortada bir çizgi oluşuyor. Tekrar aynı işlemi yapıyorsunuz. Yani böyle öne katlamayın. Tekrar aynı işlemi şu şekilde yapıyorsunuz. O çizgiye doğru. Çizgi eşitliğinde ve tırnaklıyorsunuz. Pençe atar gibi böyle. Haşmoş da beni çizdi. Haşmoş kim? Haşmet. Haşmet kim? Anneannemin kedisi. Bakın buralarımı hep Haşmet çizdi. Haşmet'in eseri. Haşmet'in eseri. Her neyse şimdi. Evet. Görünüş böyle. Şimdi bitiyor kağıttan uçağımız. Kağıdın arkasını çevirin. Kağıt kağıt diye diye yani. Ve burada arkada da bir çizgi var. Şu kırmızı çizgi demiyorum ha. Burada bir çizgi oluşuyor bakın. O çizgiden şu şekilde katlıyorsunuz. Bu tarafı daha fazla görünüyor mesela. Böyle gelecek gibi görünüyor ama öyle gelmiyor işte. Bir katlayın siz de. Göreceksiniz. Piu piu piu. Bir dakika. Evet. Katladık. Katlandı. Ve kağıttan uçağımız hazır. Şu şekilde uçurabiliriz. Şaka yaptım. <laughs> Hiç belli mi? Zaten biliyorsunuz. Şimdi şu şekilde bükelim. Love. Büktük. Ve gerçekten hazır bu sefer. Bakın şurasından bir çizgi çıkıyor ve işte kağıttan uçağımız. Şimdi bir süs yapacağız. Tekrar bu şekilde yapın. Şuradan ufak bir şey yapıyoruz. Göstereceğim. Kanatlarını ufak bir şu şekilde katlıyoruz. Böyleydi. Böyle yaptık. Ve aynı şekilde diğer kanadı da yapalım.
Yaptık. Şimdi kağıttan uçağımızı açalım. Bir dakika. Açamıyorum. Ve da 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 dam da dam. Yapamadık. Hiçbir şey yapamadık. Şaka yapıyorum. Ve kağıttan uçağımız, kağıttan uçak. Gerçek uçak değil. Size akıl veriyorum. Hazır. Da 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 dam. Güzel bir uçak. Ve uçuşunu göstermeden, odam birazcık dar. O yüzden duvara çakılıyor falan demeyin. Neyse. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İlk önce abone ol diye kırmızı bir yazı çıkacak. O yazıya tıklayın. Bana abone olun. Böyle bir tik var. Yani bu değil. Buna basmayın lütfen. Buna basın. Tamam mı? Bye.